Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyosun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit.